GALATASARAY'DA WİLFRİED ZAHA değişimiyle taraftarları şaşırttı. Süper Lig'de ve Galatasaray'ın sezon başında kadrosuna kattığı WİLFRİED Zaha ile ilgili dikkat çeken gelişmeler yaşanıyor. Son olarak fil dişili futbolcunun yaşamış olduğu değişim sarı kırmızılı camiayı bir hayli şaşırttı. İşte detaylar. Cimbom sezon sonu mutlak şampiyonluk sevinci yaşamak istiyor. Sarı Kırmızılılar bu anlamda sezon başında kadrosuna pek çok yıldızı dahil etmişti. Galatasaray bu zorlu yarışta hata yapmamak adına devre arasında da kadrosuna önemli takviyeler yaptı. Cimbom'da WİLFRİED Zaha artan istatistikleriyle taraftarları şaşırtıyor. Fil dişili yıldız istatistik geliştirme konusunda çok hırslı. Antrenmanların en çok çalışan oyuncularının başında gelen tecrübeli hücum oyuncusu bu sezon ligdeki onuncu golünü atmayı hedefliyor. otuz bir yaşındaki oyuncu Süper Lig'de çıktığı yirmi maçta dokuz gol atıp üç de asist yaptı. Adı Aston Villa ile de anılan Zaha'nın sezon sonunda satılabileceği de gelen haberler arasında. Yıldız futbolcunun güncel piyasa değeri ise on yedi milyon euro olarak gösteriliyor. Galatasaray transferi resmen açıkladı. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray'da önemli gelişmeler yaşanıyor. Cimbom'da performansıyla sert eleştirilere maruz kalan futbolcu takımdan ayrıldı. Galatasaray tüm kulvarlarda şampiyonluk parolasıyla yoluna devam ediyor. Kadroda bazı takviyeler yapılmasının yanı sıra bazı oyuncuların da takımdan ayrılması düşünülüyordu. Aslında performansıyla taraftarlardan sert eleştiriler alan Kazımcan sonunda takımdan ayrıldı. Galatasaray, Kazımcan Karataş'ın sezon sonuna kadar Ankaragücü'ne kiralandığını açıkladı. Kulüpten yapılan açıklamada, profesyonel futbolcumuz Kazımcan Karataş'ın iki bin yirmi üç yirmi dört sezonu için geçici transferi konusunda M K Ankaragücü Gençlik ve Spor Kulübü ile anlaşmaya varılmıştır ifadeleri kullanıldı. Bu sezon Galatasaray formasıyla on iki resmi maça çıkan yirmi bir yaşındaki sol bek bu maçlarda skor katkısı yapamadı. Galatasaray'da Icardi sürprizi. Cimbom'da Mauro Icardi hakkında sürpriz bir gelişme yaşandı. Devre arası transfer döneminde kadrosuna önemli takviyeler yapan Sarı Kırmızılılarda Icardi'nin takımdan ayrılığı gündeme geldi. Arjantinli golcünün yeni takımıyla ilgili İtalya'dan flash bir iddia ortaya atıldı. İşte o takım ve yaşanan gelişmelerin detayları. Süper Lig'de ve Avrupa Ligi'nde şampiyonluğa ulaşmak isteyen Galatasaray'da önemli gelişmeler yaşanıyor. Öte yandan Sarı Kırmızılılar'da şaşırtan bir gelişme yaşandı. Galatasaray'ın dünyaca ünlü yıldızı Mauro Icardi hakkında sürpriz bir haber geldi. Yaşına rağmen gösterdiği performansla taraftarları kendine hayran bırakan Mauro Icardi dev kulüplerin radarına girmiş durumda. Adı en son Real Madrid ve Juventus ile anılan Icardi ile ilgili çok çarpıcı bir iddia ortaya atıldı. İtalyan basınından derlenen habere göre Galatasaray'ın sezon başında P S G'den on milyon euroya bonservisini aldığı Icardi bu sefer takımdan resmen ayrılıyor. İtalya'dan yayın yapan Novella iki bin dergisinin direktörü Roberto Alessi Galatasaray'da forma giyen Mauro Icardi'nin Inter'e dönebileceğini duyurdu. Mauro Icardi bu sezon Galatasaray formasıyla otuz bir resmi maça çıkmıştı. Yıldız oyuncu bu karşılaşmalarda on sekiz gol atıp yedi de asist yaptı.
Galatasaray'da sürpriz Zaniolo gelişmesi. Aston Villa'da kiralık olarak forma giyen Nicolo Zaniolo ile ilgili çarpıcı gelişmeler yaşanıyor. İngiltere'de beklenen performansı sergileyemeyen Zaniolo'nun Galatasaray'a döneceği iddia edildi. İşte yaşanan gelişmelerin detayları. Roma'dan on beş milyon euroya kadroya dahil edilen İtalyan oyuncu sezon başında beş milyon euro kiralama ücreti artı yirmi iki milyon euro satın alma opsiyonuyla Aston Villa'ya kiralanmıştı. Nicolo Zaniolo Aston Villa formasıyla gösterdiği performansla beklentileri karşılayamadı. Galatasaray'da sergilediği futbolla beğeni toplayan yirmi dört yaşındaki oyuncu İngiltere'de aradığını bulamadı. Bu sezon yirmi beş maçta forma giyen Zaniolo dokuz yüz seksen beş dakika sahada kaldı. İtalyan hücum oyuncusu bu karşılaşmalarda iki gollük katkı verdi. The Athletic'te yer alan habere göre Aston Villa, İtalyan hücum oyuncusu Nicolo Zaniolo ile ilgili yeni bir karar aldı. Ada temsilcisinin Zaniolo'yu sezon sonunda Galatasaray'a geri göndermeyi düşündüğü ifade edildi. Zaniolo'nun sarı kırmızılılardaki sözleşmesi iki bin yirmi yedi yılında sona erecek. Yıldız futbolcunun güncel piyasa değeri ise yirmi beş milyon euro olarak gösteriliyor. Galatasaray'a çok konuşulacak transfer. Süper Lig'de ezeli rakibi Fenerbahçe ile şampiyonluk mücadelesi veren Galatasaray transfer çalışmalarını sürdürüyor. Sezon sonu için planını yapan Cimbom, dünyaca ünlü kadife bilekli o yıldızlı listesine aldı. İşte detaylar. Galatasaray, Sacha Boey ile Cedric Bakambu'nun transferinden net otuz beş milyon euro gelir elde etti. Sarı Kırmızılar'da ise bu gelişmeler sonrası transfer harekatı başladı. Galatasaray yönetimi listeye birçok ismi aldı. Cimbom yeni sezonda orta sahaya net bir yıldız transferi yapmak istiyor. Bunun için sarı kırmızılı ekip rotayı İngiltere'ye çevirdi. Galatasaray iki bin yirmi dört yirmi beş sezonu için Christian Eriksen'i kadrosuna katmayı planlıyor. Cimbom orta sahaya seviye atlatmak niyetinde. Yıldız oyuncunun sözleşmesi ise iki bin yirmi beş yılının ortasında sona erecek. Bu sezon Manchester United ile on dokuz maça çıkan Danimarkalı yıldız bu mücadelelerde bir gol ve bir asist kaydetti. Galatasaray'da tekrar Grønbæk heyecanı. Orta sahadan istediği verimi alamayan Cimbom takıma merkezde yön verebilecek iyi bir oyuncu arayışlarını sürdürüyor. Danimarka basınından derlenen habere göre görüşülen isimlerden biri de Bodo Glimt'ten Albert Grønbæk. Danimarkalı orta saha Beşiktaş'ın Norveç'te oynadığı maçta da futboluyla büyük beğeni kazanmıştı. Oyuncunun diğer bir talibi ise İtalyan devlerinden Napoli. yirmi iki yaşındaki oyuncu da Galatasaray ve Napoli'nin kendisiyle ilgilenmesinden son derece memnun. Bodo Glimt ile iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi bulunan Albert Grønbæk'in güncel piyasa değeri ise on milyon euro olarak gösteriliyor. Albert Grønbæk geçtiğimiz sezon kırk dört maçta forma giydi. Yıldız futbolcu oynadığı maçlarda on dört gol altı asistlik bir performans ortaya koyarak dikkatleri üzerine çekti.
Galatasaray'a Fransa'dan on numara transferi. Cimbom transfer çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Sezon sonu sözleşmesi sona erecek olan Mertens'in ve sakat Oliveira'nın yerine kreatif orta saha arayan Aslan rotasını Fransa'ya çevirdi. Sarı Kırmızılı ekip Fransa Lig bir temsilcisi Rennes'in on numarası Ludovic Blas ile ilgileniyor. Martinika asıllı Fransız futbolcu için kesenin ağzını açacak olan Galatasaray oyuncu ve Rennes'li yöneticilerle transfer pazarlığına oturmuş durumda. Güncel piyasa değeri yirmi milyon euro olan Blas'ın Galatasaray'a gelmeye sıcak baktığı iddia edildi. Blas bu sezon Lig birde on sekiz maça çıkıp üç gol bir asistlik performans sergiledi. Yıldız futbolcu Avrupa Ligi'nde de altı maçta üç gol atarak takımına büyük katkı sağladı. Galatasaray'dan bir transfer bombası daha. Transferde hareketli günler geçiren ve yıldızları birer birer kadrosuna katan Galatasaray'da çalışmalar tam gaz devam ediyor. Sarı Kırmızılar Premier Lig'de ve Manchester City'nin yıldız futbolcusunu kadrosuna katmak için düğmeye bastı. İşte detaylar. Şampiyonluk yarışını sürdüren Galatasaray'da çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Sarı Kırmızılı ekip kadrosunu güçlendirmenin planlarını yapıyor. Yönetim takımdan ayrılan isimlerin yerlerini dolduracak hamleler yapacak. Cimbom sol beke takviye istiyor. Sarı Kırmızılı ekibin listesinde birçok isim bulunuyor. Sarı Kırmızılı ekip ise çalışmalarını yoğunlaştırdı. Bu doğrultuda Cimbom rotasını İngiltere'ye çevirdi. İngiliz basınından derlenen habere göre Galatasaray, Manchester City forması giyen Sergio Gomez'i renklerine bağlamak istiyor. Yönetim İspanyol sol bek ile daha önce de ilgilenmişti. Barcelona altyapısında deneyim elde eden Gomez, Borussia Dortmund, Huesca ve Anderlecht formaları giydi.